Merhabalar. Bu hafta 20. yüzyıl edebiyatında çok özel bir yeri olan bir yazar ve onun çok özel bir eseri hakkında konuşacağız. Büyülü Dağ. Yazarını Thomas Mann olarak söylemiştik. Thomas Mann 1875 yılında doğmuş olan ve 1955'te vefat etmiş olan bir Alman yazar. Kendisi Alman edebiyatında çok büyük etkileri olan bir yazar ve Alman edebiyatında belki de o romantik ve gerçekçi geleneği birleştiren, bunu çok özel bir şekilde sentezleyen nadir yazarlardan birisi. Thomas Mann 1929 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazanmış olan bir yazar ve bu eseri, bu ödülü kazanmasında Büyülü Dağ'ın çok özel bir yeri ve önemi olduğunu söyleyebiliriz. Thomas Mann dediğimizde pek çok eseri var. Kısa öyküleri, denemeleri, tiyatro eserleri var. Aynı zamanda kendisi bir eleştirmen ama Venedik'te Ölüm, Yusuf ve Kardeşleri, Buddenbrooklar ve Doktor Faust gibi çok özel eserleri var. Sizlerin de bildiğiniz gibi Doktor Faust aynı zamanda yine büyük Alman yazar Goethe'nin yazmış olduğu bir romanın farklı tarzda yeniden ele alınmış bir romanı. Aslında Thomas Mann öyle çok naif birisi değildir. Çok yetenekli bir yazardır. Hem benim kişisel yaşamımda hem de dünya edebiyatında çok özel bir yeri olduğu için de kendi özel yerini Alman edebiyatı içerisinde, Avrupa edebiyatı içerisindeki kendi çok özel yerini çok iyi farkında olan bir yazar ve bu konuda da hiç naif değil. Kendisini yeri geldiğinde Goethe ile karşılaştırıp onun eserini yeniden ele alıp sunabilecek kadar da önemli, değerli bir yazar. Az önce de söylemiş olduğum gibi Büyülü Dağ onun 1929'da Nobel Edebiyat Ödülü kazanmasına büyük etkisi olan bir roman diyebiliriz. Bu romanda ne anlatıyor? 1924'te yazmış olduğu bu romanda aslında Bildungsroman diye bir kavram var. Bu kavram çerçevesinde yazılmış olan eğitici bir romandan bahsediyoruz. Eğitici roman nedir? Aslında Bildung sizlerin de bildiğiniz gibi eğitmek, kültürlenmek, kendini geliştirmekle alakalı olan bir şey ve bu kavram temelde 1700'lerin sonunda, 1800'lerin başında aydınlanma geleneğiyle kendisini biraz daha hissettiren bir kavram oldu. Peki bunun işlevi neydi? Aslında Almanlar kendilerinin aydınlanma geleneği içerisinde biraz geri kaldıklarını, kendi ulusal kimliklerini inşa etmekte birazcık geri kaldıklarının farkındalardı ve yepyeni bir tip insan yaratmak istiyorlardı ve bu insanın da belli başlı özellikleri olması gerekiyordu. Kendi kendine yeterli, çok iyi bir şekilde kendisini yetiştirmiş, bilgili ve bu becerilerini hayatın her alanında kullanmayı gösterebilen bir insan yaratmayı istiyorlardı ve bu insan tipi aydınlanma geleneğiyle de çok yakından ilişkili ve onun istediği bir insan tipidir diyebiliriz. Bildungsroman ise burada Kişileri eğitmeyi, onları geliştirmeyi, onların hayata bakış açısını biraz daha iyileştirmeyi sağlamayı hedef edinmiş olan bir yazım tarzı diyebiliriz. Zaten bu romanı da okuduğunuzda görebileceğiniz gibi Thomas Mann aslında Hans Castrop aracılığıyla ideal bir insanın kimliğini, onun yaşam içerisindeki arayışını, kendi kimliğini buluşunu ve kendi mitolojisini nasıl yaratabileceği üzerine düşündüğü bir roman diyebiliriz. Hemen yanında gördüğünüz gibi iki ciltlik bir roman, yani hayli kalın bir roman ve bu romanın konusuna baktığımızda aslında çok basit bir konuya sahip. İlki aslında Thomas Mann'ın kendi kişisel yaşamından büyük izler taşıyor. Çünkü romanın merkezinde aslında bir sanatoryum var. İsviçre'nin Davos kentinin o zirvelerine yapılmış olan bir sanatoryum ve bu sanatoryumda tedavi gören, yani verem tedavisi gören insanların yaşamına odaklanıyor Thomas Mann. Thomas Mann eşiyle 1912 yılında, yani Birinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde bu sanatoryuma gerçekten de gitmiş. Orada kısa sürede olsa bir tedavi görmüştür ve 1924'te yayınlanmış olan bu romanı büyük ölçüde bu sanatoryumdaki gözlemleri, deneyimleri ve aldığı notlar üzerine inşa edilmiştir diyebiliriz. Peki bu romanda ne anlatılıyor? Az önce de söylemiş olduğum gibi romanın baş kahramanı bir genç adam. 20'li yaşlarının henüz başında, hayata adım atmak isteyen, kendi büyük ideallerini gerçekleştirmek isteyen bir genç adam hakkında Hans Castrop. Hans Castrop, Davos kentinde bu sanatoryumda tedavi gören bir kuzeni var. Bu kuzenini ziyaret etmek istiyor sadece. 2 haftalık kısa bir ziyarette hem bu kendisini ferahlatacak bir doğaya görmek, orada İsviçre'nin Alplerinin o havasını solumak istiyor. Hem de kuzeniyle buluşup, kuzeni Joachim'le buluşup onunla birazcık hasbihal edip tekrardan işine dönüp hayatını idame ettirmek isteyen bir genç kahramanımız. Ama bu başlangıçta da hissettireceği gibi, beklediği gibi olmuyor. 2 haftalık bir gezi, bir tur, bir ziyaret olarak düşündüğü bu düşüncesi, bu niyeti bir anda 7 yıla uzanan bir hapisliğe, neredeyse hapislik olarak bunu nitelendirebiliriz. Hapisliğe dönüşüyor diyebiliriz. Çünkü hemen oraya vardığında Hans Castrop üzerine yapılan incelemelerde hasta oluyor kendisi ve bu hasta olmasıyla beraber verem teşhisi kendisine de konuyor ve bu verem tedavisini sürerken oradan ayrılması, oranın dışına çıkması çok fazla mümkün olmuyor. Peki ne olacak? Burası aynı zamanda Avrupalıların, Avrupa'daki o zenginlerin, kültürlü insanların yoğunlaştığı bir bölge. Neredeyse bahsedilen bu Büyülü Dağ'daki sanatoryum, insanların hemen hemen bütün isteklerinin gerçekleştirdiği, sürekli eğlencelerin düzenlendiği, yemeklerin yendiği, hatta farklı milletlerden Rusların, Polonyalıların, Almanların, İtalyanların, Fransızların, dünyanın çeşitli bölgelerinden gelen insanların gruplaşarak orada yaşamlarını neredeyse büyük bir zenginlik içerisinde sürdükleri bir bölgeye dönüşmüş durumda. Bu insanlar hem bir yandan hastalar, yukarısı ve aşağısı olarak betimlenen bir dünyanın o yukarısındalar ama bu yukarısında olmanın bedeli aslında yoğun bir hastalık ve ölümle yüz yüze gelmektir diyebiliriz. Ve Hans Castrop burada 2 haftalık ziyaretinin birden uzamasıyla beraber önce bunu bir türlü hazmedemiyor. Böyle küçük bir mekanda sınırlı kalmak, orada yaşamını idame ettirebilmek ya da gençliğindeki sahip olduğu ideallerin artık gerçekleşemeyebileceğine dönük olan his ve sezgileri onda birazcık korku yaratıyor. Bunu geçici bir ziyaret, hızlı bir tedavinin sonrasında tekrardan dünyadaki o normal zevklere aşağıya dönebileceği bir geçiş evresi olarak görürken birden olaylar sarpa sarmaya başlıyor. Az önce de söylemiş olduğum gibi roman bir eğitici roman olduğu için burada kahramanımızın karakterini şekillendirecek, geliştirecek olan insanlarla karşılaşabileceğini tahmin edebiliriz. Burada da çok önemli iki tane figür var. Birisi sağ kanat, radikalizmi biraz daha temsil eden Nafta, diğer tarafta ise sol ve hümanizmi temsil eden Settembrini adında iki tane yine hasta adamla karşılaşıyor ve onların kendi aralarındaki konuşmaları, kendi aralarındaki söylevleri ve bu şekillendirilmeyi bekleyen karakterinin biraz daha, zaten karakter biraz da şekil vermek demek. Onun karakterine şekil vermek istedikleri Hans Castrop'un üzerinde etki yaratmak istiyorlar ve sürekli konuşmalara, sanat üzerine, kişilik üzerine, psikoloji üzerine, yaşam üzerine, zaman üzerine konuşmalar gerçekleştiriyorlar ve bu konuşmalarla Hans Castrop'un karakterine şekil vermeye çalışıyorlar. Roman aslında Thomas Mann'ın bütün yeteneklerini, bütün becerilerini ortaya serilmediği bir roman diyebiliriz. Gerek dili, gerek Türkçe çevirisi de zaten bunun çok özel bir örneği. Aslında Thomas Mann'ın dünya edebiyatında neredeyse benim de ilk 5'te, ilk 10'da yer alabilecek olan bir eser ortaya çıkardığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu roman hakkında bunun mitolojik kökenleri üzerine, aydınlanma değerleri üzerine, savaş karşıtlığı ve anti-Nazi yönleri üzerine pek çok analiz var. Bunları sizler de izleyip okuyabilirsiniz ama her şeyden önce bu roman aynı zamanda zaman üzerine yazılmış olan bir roman. 1920'ler tabii ki Albert Einstein'ın ortaya koymuş olduğu o görelilik teorisinin de yeni yeni canlandığı ve yaygınlaştığı dönem ve Thomas Mann bu türden teorilerden, fikirlerden haberdar ve zamanın psikolojik olarak algılanması ve deneyimlenmesi üzerine aslında harika bir eser yaratıyor. Bu eseri okumaya başladığınızda önce böyle bir çarpılabilirsiniz. Çünkü Thomas Mann'ın dili çok ayrıntılıdır. Neredeyse bir Marcel Proust gibi olayları betimleme konusunda, ayrıntılandırma konusunda muazzam bir yeteneğe sahiptir. Ve aynı zamanda zamanın deneyimlenmesi konusunda size böyle çığır açıcı bir deneyim sunar. Romanda bazen olur ki birkaç dakikalık anı uzun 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 betimleyebilir ve bazen de aradaki o geçen yılları sadece bir iki cümleyle atlayıp üzerinden geçebilir ve bu zamanın farklı deneyimlenmesi konusunda sizde de dünyayı algılayışınız konusunda bir değişim, bir yapı bozum yaratabilecek olan bir roman. Çünkü Thomas Mann tam da Albert Einstein'ın o görelilik teorisine uygun olarak zamanın göreli olduğunu, onu deneyimleme biçimimizin de göreli olduğunu, bu yüzden de insanların farklı mekanlarda, farklı durumlarda zamanı farklı deneyimleyeceğini bize gösterir, bize anlatır. Aslında biz bunu kişisel olarak farkındayızdır. Örneğin sevdiğimiz bir işi yaparken zamanın çok hızlı geçtiğini hissederiz. Gençlikte, çocuklukta zamanı deneyimleme biçimiyle yaşlılıktaki zamanı deneyimleme biçimimiz her zaman için farklı olmuştur. Ama Thomas Mann bunu neredeyse sadece bir edebi yönüyle değil de aynı zamanda bir felsefeci, bir filozof edasıyla durumu anlatma başarısını gösteren nadir yazarlardan birisidir diyebiliriz. Tabii burada şu dengeyi sağlamak çok önemli. Çünkü elimizdeki olan bir roman, yani bir edebi eser ve bu edebi eserin bir yandan böyle teknik, felsefi bir analiz yaparken okuru sıkmaması gerekiyor. Thomas Mann bu konuda çok deneyimli ve iyi bir denge tutturuyor diyebiliriz. Ara geçişlerde böyle yazarın konuştuğunu hissettiğimiz durumlarda zaman felsefesi üzerine, mekan üzerine, sanat üzerine bize çok güzel ayrıntılar sunabilen bir insan ama bunu sıkmadan, romanın ana eksenini bozmadan, romandaki ana çatışmayı zedelemeden yapmayı başarabilen çok özel bir yazar diyebiliriz. Romanın sonuçta bir temel çatışması var. Bu temel çatışma hiç istemediği bir yerde kalmak durumunda, sıkışmak durumunda olan kahramanımızın nasıl kurtulacağını aslında görmek istiyoruz. Ve Hans Castrop'un burada kendisini geliştirmesi, kendisini iyileştirmesini, kendisini yetkinleştirmesinin serüvenini izliyoruz. Ve bu açıdan Hans Castrop bizde hemen bir empati ve sempati duygusu yaratabilen, onun vasıtasıyla aslında Settembrini'ye, Naphtha'ya ve Peeperkorn'a baktığımız, onun gözüyle olayları değerlendirmeye çalıştığımız bir figür olarak bizi konumlandırıyor ve Thomas Mann da aslında Hans Castrop üzerinden izleyicinin kendisini geliştirebileceği, okurun kendisini geliştirebileceği bir mekan ve zaman inşa etmeye çalışıyor. Az önce söylemiş olduğum gibi romanın mitolojik arka planı, çünkü aslında Hans Castrop'un erginleşmesi, kendisini geliştirmesi ve kendi kimliğini bulması üzerine Antik Yunan'dan Roma'ya uzanan şekilde muazzam göndermeler var. Eğer bu Yunan tarihine, Roma tarihine, o mitolojiye hakimseniz romandaki pek çok konular size çok daha ilgi çekici ve güzel gelecektir ama bunlara hakim olmasanız bile hem diliyle hem bu konuyu sunuş biçimiyle hem de 20. yüzyılda yaratmış olduğu etkilerle çok özel ve değerli bir eser olduğunu söyleyebiliriz. 1980'lerde sinema uyarlaması da yapılmış olan bir eser ama Miyazaki'ye kadar pek çok sinemacının okuyup etkilendiği ve kısmen de olsa eserlerinde yer verdiği büyük bir etki yaratan eserdir diyebiliriz. Bu romanı bu açıdan mutlaka okumanız, 20. yüzyıl edebiyatındaki belki de çok sağlam bir yere sahip olan bir eseri okumanız sizler için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. İyi okumalar.